Malonu, jūsų, matau čia mano vietą. Sveiki atvykę, visą mano draugas, sveiki atvykę sakė.
We are very happy to be here.
Ben çok mutlu oldum. Teşekkür ederim. Tek.
Kur einam?
Dünyanın ünlü basketbol takımlarından Zalgiris Kaunas'a hoş geldin diyoruz.
I want to say welcome to one of the most famous basketball team in the world, Zalgiris Kaunas.
Değerli dostum Arvydas'la 6 ay önce başladığımız görüşmeler neticesinde Zalgiris Kaunas yeni sezon için hazırlık çalışmalarını, kamp çalışmalarını bölgemizde yapmayı kabul etti.
My good friend Arvydas, who is the team manager of the Zalgiris Kaunas, the negotiations started 6 months ago and he agreed to realize their camping program in Muğla region.
Bölgemizde böyle ünlü bir takımı ağırlamaktan çok mutluyuz.
We are very honored to welcome a famous team like Zalgiris Kaunas in our region.
Ve cennet bölgemizde Zalgiris'in açmış olduğu kapıdan daha sonra yine böyle takımları ağırlayacağımızı umuyoruz.
Zalgiris Kaunas is a starting point for our paradise region, and we are sure after Zalgiris Kaunas, the other famous team and best team in the world, other best teams in the world, will be coming and realizing their camps in Muğla region.
Ve Litvanya bizim çok sevdiğimiz bir ülke. Çok değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var orada.
Lithuania is one of our best country friend, and we have really good friends in Lithuania.
Ve bu vesileyle bölgemiz Litvanya'da daha çok tanınacağını ve daha çok Litvanyalı kardeşimizi burada tatilde görmek istediğimizi ifade etmek istiyorum.
We would like to say in this respect, lots of Lithuanian people will be known in Muğla region will be known in Lithuania, and I think this will be a starting point. Lithuanian people, more Lithuanian people will be coming to Turkey, will be coming to Muğla region.
Değerli basketbol oyuncularımız, bizim kardeşlerimiz, burası kendilerinin evleri. Ne zaman isterlerse sadece bu vesileyle değil, her zaman buraya bekliyoruz. Bir telefonları kafi.
Our guests, our friends, Zalgiris Kaunas players will be always our friends, and we will be always welcoming them like a friends in Turkey and in Muğla region. And just a phone call or email enough them to come here and realize their holiday or whatever they want.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
We want to thank you again and saying welcome. Now we can have the questions. Şimdi soruları alabiliriz. İlk önce isterseniz yabancı arkadaşlara söz verelim. We would like to give you first chance to our guests, Lithuanian journalists, please. And please in English.
Yeah, I would like to ask, are you welcome so warmly in your country?
Bayan soruyor, Türkiye'de sıcak olarak karşılandınız mı?
No, it's actually one of the first times that we are welcome like this, and probably the first time <laughs> that we are welcome, say, with such a incredible friendship and things like that. So we are honored. We are very happy to be here, and great thanks for the manager of the airport and the whole organization of this trip.
Hayatımızda ilk defa bu tarz bir organizasyonla, bu kadar sıcak bir organizasyonla karşılanıyoruz. Bizim için de çok inanılmaz bir karşılama, sıcak bir karşılamaydı. Bu vesileyle Dalaman Havalimanı Genel Müdürü'ne de çok teşekkür ediyoruz bu karşılama için. Çok memnunuz. Yeah. Another question? Okay. Evet, Türk gazetecilerden alabiliriz. Turkish news journalists, please.
Ben şey sormak istiyorum öncelikle. Kendisi Türkiye'de çalıştı daha önce. Buraya gelmelerinin etkisi oldu mu? İkincisi de şey sormak istiyorum. Türkiye'ye yaklaşık 100 bine yakın turist geliyor. Bunu biraz sormak istiyorum.
We know you played in Turkey before in Fenerbahçe, and was this a point you to come Turkey to Muğla region for your camp program, or there is another reason you to come here? And second question is, there is approximately 100,000 Lithuanian people coming to Turkey for holiday, and do you want to say something about this?
Well, obviously, yeah, obviously, me, myself, I really enjoyed my time in Turkey, especially, of course, it was mostly in Istanbul and traveling around Turkey to play.
Because you've been in Turkey before.
So it was wonderful for me. As far as us coming to train here, we hope it's a beginning of new cooperation with this area. Like we said, we haven't been welcome with such a great passion everywhere. It's really amazing for us, and we're hoping to have a really good Good week practicing here, enjoying the sightseeing and things like this of the area, and just really getting to know the area. And like the manager said, hopefully more Lithuanian people will come here for holidays, which will be great for both sides.
Thank you. Yeah. Bildiğiniz üzere daha önce İstanbul takımında Fenerbahçe'de oynadım. Dolayısıyla yılın büyük çoğunluğu da İstanbul'da kaldım ama maçlar sebebiyle tüm Türkiye'yi gezdim. Ama daha önce de söylediğim gibi hayatımda ilk defa böyle sıcak bir karşılamayla bir yere karşılandık. Ama bu vesileyle daha çok Litvanyalı'nın buraya geleceğini tahmin ediyoruz. İyi bir kooperasyon, iyi bir ortak çalışma olacağına inanıyoruz. Genel müdürümüzün de dediği gibi daha çok Litvanya'nın buraya gelmesine inşallah vesile oluruz. İyi bir hafta geçirmeyi, iyi bir training haftası geçirmeyi umut ediyoruz. Bizim için de bölgeyi tanımak, bölgenin çevresini gezmek için inşallah iyi bir şans olacak.
Peki fazla yorum yapmak isterseniz.
Bir soru daha alalım.
10 günlük bir programımız var.
Evet.
Program dahilinde yani neler var ve önümüzde bir kamp, kampın sonrasında yapılacak var mı? Ve hedefler nelerdir yani?
You have a 10 days program, approximately 10 days program, and what's the program for you? And do you planning to see which places? And after the training program, what's the next point? What's the next step for you?
Well, we have here 6 full days of practicing, not including the days off and things like this. And there's going to be about 11 practices and a friendly game we're hoping against Karşıyaka. And during the day off, the organizers of this trip would like to show us all the most beautiful places of the area. So we're hoping to get to know the area as well.
Yaklaşık 10 günlük programımızın 6 gününü sadece training için ayıracağız. Diğer günlerde izinli günlerimiz olacak. Dolayısıyla bölgeyi gezmek için fırsat bulmuş olacağız. Bu vesileyle inşallah bölgenin güzel yerlerini, en güzel yerlerini göreceğiz ve bölgeyi iyi şekilde tanıyacağız.
Thank you very much. All right, bye, sir. Thank you very much for your help. Thank you.